Herkese yeni bir video ile yeniden merhabalar. Ben Tuğba, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün başlıktan da gördüğünüz gibi taşıma serisine yeni bir video ekliyoruz. Temizlik videosunu ekliyorum. Şu anda devam eden iki tane serisi oldu taşınma videosunun. İlki zaten boş ev turuydu. Onu paylaştım. Çok güzel ilgiler geldi ondan. Bir sürü hayırlı olsun dilekleriniz geldi. Çok teşekkür ederim. İkinci olarak hala devam eden eşyalar geldikçe çekmiş olduğum bir video var. Ee, üçüncü olarak da temizlik videosunu çekiyorum. Dördüncüsü de zaten yerleşme. Ee, beşinci olarak toparlanmayı da çekebilirim ya da toparlanmayla yerleşmeyi birleştirebilirim eğer toparlanma kısa olursa. Gerçi koca bir ev taşınıyor, kısa olacağını pek sanmıyorum ama e, bu şekilde serileri olacak olan bir taşınma serisi, bölümleri olacak olan bir taşınma serisi olmuş olacak. Bu da dediğim gibi temizlik e, kısmı olacak. E, bunu şimdi ben başlatıyorum ama bugün bitirir miyim bilmiyorum. Muhtemelen annemle tekrar girişmemiz gerekecek. Çünkü her yeni bir şey geldiğinde insanlar ayakkabılarıyla giriyorlar ki biz bile öyle dolaşıyorduk. Ama bugün e, zaten annemin de bel fıtığı var. Benim de hastaları mobilize ederken çocukların bazılarının kiloları ağır olduğu için kaldırırken ister istemez bende de bel ağrısı olmaya başladı. O yüzden dedim ki en iyisi koca koca dolaplar e, gelip onları çeke çeke altlarını temizlemeye çalışacağımıza ben insanlardan önce gideyim, getiren insanlardan. Şöyle bir en azından tozunu alayım, bir de bile alayım. En azından koyulan şeyin altı temiz olsun. E, tekrar onu çekmekle uğraşmayalım diye düşündüm. Çünkü mobilyada bunu yapma fırsatımız olmadı ve şu an koltuklar duruyor. Neyse ki altlarına süpürnaz girecek kadar zaten ayarlattığımız için vileda da gayet rahat girecek. E, evde ilk biz değiliz. Sahibi de biz değiliz. Biz kiracıyız ve bizden önce de kiracı vardı. Bizden önceki kiracı çıktıktan e, iki ay sonra falan neredeyse biz girdiğimiz için zaten ev temiz. Yani sadece bir vileda yapılsa bile e, temiz olacak ama illaki bu koltuk montajıdır, dolap montajıdır, ister istemez yere bir şeyler dökülecek. O yüzden e, öncesinden bir ufak temizlik yapmak istedim. Banyo ve tuvaletleri sona bırakırım, annemle yaparım diye düşünüyorum. Sadece ben eşyalar gelsin, altları temiz olsun diye odaları temizleyeceğim. Eşyalar geldikten sonra, yerleştirdikten sonra da eve geri geleceğim. Bugün e, izin günüm. Tekrar size farklı bir video daha çekmem lazım şu hafta e, yayınlanabilsin diye. Yoğun bir şekilde hem işe vakit ayırmaya çalışıyorum, hem ev taşımaya, hem de buraya YouTube'a video atmaya çalışıyorum. Elimden gelince başarılı olmaya çalışıyorum, yetişmeye çalışıyorum. Video atma sıklığım azaldı. Sebebi zaten bu e, taşınma serisi, anlıyorsunuzdur. İlla herkesin hayatında bir kere taşınması olmuştur diye düşünüyorum. Her neyse o şekilde ben daha fazla lafı uzatmayayım. Hazırlandım. Arkaya da şöyle deterjanları hazırladım. Şurada görüyorsunuz zaten. Ee, onları da alıyorum ve çıkıyorum. Şimdi yürüyerek gidiyoruz. Orada temizliğe başlıyoruz. Ee, iki videoyu da devam ettireceğim. Hem eşyalar geldiğinde e, eşyaların gelme videosu kısmını hem de temizlik için de bu şu an çektiğim videonun devamını çekeceğim.
Ee, ne zaman yayına gelir bilmiyorum ama yavaş yavaş arka arkaya bu taşıma serisine ait e, videolar gelecekler. O yüzden bekledim, beklemede kalın. Kanala abone değilseniz abone olmayı ve bildirim zilinizi açmayı unutmayın ki her video attığımda size bildirim gelebilsin. Ve e, bana destek olmak adına e, bin abone doyururken abone olurken aynı zamanda da videolara bir tane beğeni bırakmayı unutmayın emek için. Çünkü gerçekten çok sıkışık zamanda arka arkaya sürekli nöbet tuttuğum zamanda bile sizin için video çekmeye çalışıyorum. Başka söyleyeceğim bir şey yok. Oraya vardığımızda, yani yeni eve vardığımızda görüşürüz.
A few moments later.
Ben şimdi geldim. Perdeler kapalı olduğu için sanırım biraz şey çıkıyor ama şöyle balkona doğru dönersem ışık iyi olur herhalde. Şimdi eve geldim. Biraz dinleneceğim ve temizliğe başlayacağım. Ee, anahtarı unutmuşum ya. Gerçekten salak gibi anahtarı unutmuşum. O yüzden biraz geç açıyorum videoyu. Anahtar almaya geri döndüm eve. Ee, şöyle üstten üstten yapacağım zaten. Salonu da silerim herhalde, bilmiyorum ama öncelikle odalar. Çünkü e, odalara birer yatak ve baza gelecek. Zaten hareket edilmeyecek alan olacak. Hem de o eşyaları tekrar ittirmek ikim için, ikimiz için de zor, dediğim gibi hani annemle ikimizin de belinde bir sıkıntı olduğu için. Ee, öyle heyecanlıyım, bilmiyorum saat kaçta gelecekler. Ee, o yüzden onlar gelmeden başlamak istiyorum. Ee, sizi koruyacağım. Sanıyorum bu video biraz konuşmadan olacak, yani bu kısımları dışında. Ee, böyle hızlandırılmış bir şekilde beraber temizleyeceğiz ama arada yine benim çenem durmaz, bir şeyler söylemek istersem yine kamerayı açarım. O zaman şimdi sizi kuruyorum. En baştaki odadan başlamak üzere temizliğe başlıyoruz.
Losing time, I'm fading fast. I just wanna make it last. Try to let go of the past. I close my eyes, embrace the blast. Sleepless nights and headaches stack. Restlessness to hell and back. What's my purpose? What do I grab? A slippery surface, a heart attack. And sometimes you just gotta believe there's something that'll give you relief. There's something that'll have what you need, what you need. We're broken, it's tragic, we're not all elastic, but maybe there's magic, believe you could have it. And I know of sadness, the anxious and panic, the infinite vastness of all that is blackness.
Vive, la vida solo es una y es lo que el corazón pide. Esta noche te vienes conmigo pa' que no la olvides. Sentaditos en la arena y tú bailándome sirena. Esta noche somos tú y yo. Dale rumbo, mami, con ese booty dueña del party. Yo sé que tú estás puesta pa' mí. Somos dos animales en este safari, yeah.
Dale, la vida es una, vívela como tú quieras, deja que la vibra suba y vive a tu manera. Tú eres para mí, eh, yo soy para ti. Eh, vámonos de aquí, que estamos los dos.
Vive, la vida solo es una y es lo que el corazón pide. Esta noche te vienes conmigo pa' que no la olvides. Sentaditos en la arena y tú bailando más sirena. Esta noche somos tú y yo. Dale, la vida es una, vívela como tú quieras. Deja que la vibra suba y vive a tu manera. Tú eres para mí, eh, yo soy para ti. Eh, vámonos de aquí, que estamos los dos.
A few moments later.
Arkadaşlar yorulduk, bir çay molası verelim dedik. Bu çay molasından sonra da e, mutfak dolapları ve salonu silip süpürmesi kalıyor. E, ben de annem onları yaparken tuvalet ve banyoya girişeceğim ve temizlik bitmiş olacak. Bundan sonrasında artık ayakkabıyla değil e, çıplak ayakla eve giriş yapacağız. Artık temiz tutmaya çalışacağız. Bundan sonrasında eşyalar çünkü evden gelecek temiz eşyalar olacak. Artık evi temiz tutacağız. E, yavaş yavaş yerleşmeye de başladık. Temizlik e, yapmaya da başladık. Bu şu anda konuşmam temizlik vlogu için konuşuyorum. Çünkü bu vlogu bugün e, bitirebileceğime karar verdim. Daha doğrusu bu bir e, vlog değildi aslında. E, taşıma serisinin bir partiydi. Ama bunu ben birazcık böyle çaylarımızı koyarak ve konuşarak da e, vloglaştırmak istedim. Çünkü bunu yarına yetiştirmek için kendimde bir güç kuvvet buldum. E, bugünkü temizliği bitirdikten sonra eve gidip bu videoyu editleyeceğim ve bu video yarın yani on bir Temmuz'da sizinle buluşmuş olacak. Bir hafta gecikmeden yine size video atmış olacağım ve taşınma serisini ikinci olarak başlatmış olacağım boş ev turundan sonra. Bundan sonrasında eşyaların gelmesi gelir ve sonrasında toparlanma, yerleşme gelir diye düşünüyorum ama sıralamadan hiç emin değilim. Önce hangisinde e, hızlı davranırsak onu editleyip onu size e, sunmaya çalışacağım. E, umarım bu videoyu severek, beğenerek izlemişsinizdir. Ben şimdiden kapatayım. E, bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve kanalıma hala abone değilseniz ekran üzerinden çıkacak abone ol butonundan abone olmayı unutmayın ki her abone olmanız bana bir e, temizlik esnasında güç kuvvet olarak, taşınma esnasında güç kuvvet olarak geri dönecek. Lütfen bana destek olmayı unutmayın. E, bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.